Depremin ilk günüyle beraber sahada olduk. Tabii üzerinden günler geçti. Neredeyse 2,5 ay oldu. Halkın acıları elhamdülillah biraz daha şey oldu, biraz daha hafifledi, biraz daha STK'ların yardımı olsun, devletin yardımı olsun. Biraz daha acılar dindi. Şüphesiz bu acılar derindir, çabuk geçecek değildir. Biz de Umut Kervanı olarak ilk günden beri halkımızın acısını dindirmeye çalışıyoruz. Gıda yardımında bulunduğumuzu daha önce defalarca ifade ettik. Ramazan ayıyla beraber malumunuz Ramazan'da bir zorluk da vardır, bir külfet de vardır. Vatandaş evini, yurdunu, işini, evini, işini kaybetmiş. Üstüne bunun bir sahur, bir iftar ihtiyacı var. Elhamdülillah biz Umut Kervanı Vakfı olarak bu ihtiyacı karşılama noktasında elimizden geleni yaptık. İftar ve sahur yardımlarımız devam etti ay boyunca. Ve şu an birkaç gün sonra bu aziz günler sona erecek. Biz mübarek bir Ramazan bayramına ulaşacağız. Bununla ilgili de çalışmalarımız var ve kardeşlerimizden, vatandaşlarımızdan, ümmetten isteklerimiz var. Malumunuz bu Adıyaman'da, Hatay'da, Maraş'ta olsun bu kardeşlerimiz annelerini, babalarını kaybettiler, yakınlarını kaybettiler, çocuklarını kaybettiler ve bu ilk bayram. Özellikle anne babasını kaybeden çocukların hissiyatına tercüman olmak gerekiyor. Onları anlamak gerekiyor. Anne babasını kaybetmiş bir çocuğun herhalde en zor günü olacaktır bayram. Belki hüngür hüngür ağlayacaktır bu çocuklar. Biz kardeşlerimizden özellikle oyuncak, çocuk elbisesi, çocuk ayakkabısı talebinde bulunuyoruz. Bizim için artık temel ihtiyaç gıda olmaktan çıktı. Defalarca biz gıda yardımı çağrısında bulunduk. Biz şu an çocuklarımız için diyoruz, küçük yavrularımız için elbise talebinde bulunuyoruz. Diyoruz ki bu çocuklarımızın bayram gününde, bayram gününü hüzünle, evet biz hani ne kadar hediye verirsek verelim o hüznü yaşayacaklardır ama hani bir oyuncakla oyalanabilirlerse, bir elbisesiyle, küçük çocuklar ayakkabısıyla oyalanabilirlerse biz en azından o acıyı bir nebze unutturmuş oluruz diye düşünüyoruz.
Bayram da ile ilgili yapacaklarımız bu. Bunun dışında biz bayrama hazırlık olarak ailelere de nakdi yardımda bulunmaya çalışıyoruz. Burada da yardımseverlerin bize özel Umut Kervanı Vakfımızın hesabına gerek o şekil olsun, gerek çalışmalarımızın yürütüldüğü şehirlerdeki temsilciliklerimize bu çeşit yardımlarda bulunmalarını biz bekliyoruz. Nakdi yardımlarda bulunma olursa nakdi yardımlar biz ihtiyaç sahibi ailelere biz de inşallah ulaştırıyoruz. Çünkü bu insanların da evet biraz önce ifade ettiğim gibi yakınlarını kaybetmişler. Bayramlığa ihtiyacı var. Bayram sonuçta ümmetin ortak sevincidir. Bu ortak sevinç bütün savaşlarda bile bu ortak sevinç sürmüştür. Biz bayramlarımızdan elbette vazgeçemeyiz. Evet, yüreğimiz kan ağlasa da bayramımızı kutlayacağız. Bayramımızı ifa edeceğiz. Bunu tabii hakkıyla yapabilmemizin yolu da biraz daha maddi desteğin tarafımıza ulaştırılmasıdır. Kardeşlerimiz şu ana kadar 70 günden fazladır. Gerçekten ellerinden geleni yaptılar. Biz bu konuda şahidiz. Bu ümmet elinden geleni yaptı. Ama bir kez daha biz hani yardım çağrısında bulunuyoruz. Özellikle nakdi yardım çağrısında bulunuyoruz. Özellikle oyuncak çağrısında bulunuyoruz. Özellikle çocuk elbisesi, çocuk ayakkabısı çağrısında bulunuyoruz. Katkılarınızı sunacağınıza eminiz. Allah razı olsun. Rabbim birinizi bin eylesin.